Benim adım Enes Cenneter. Kahramanmaraş'ta ikametgah ediyorum. 20 yaşındayım. Akraba evliliğinden gelen kaynaklı bir hastalık diyorlar. Pachydermoperiostosis adlı bir hastalık. Ellerde, ayaklarda büyüme oluyor, bacaklarda. Alnında kırışma. Yaşlı bir görüntü oluşturuyor. Ya doktorlar akraba evliliği genlerde kalıcı mutasyona uğrayan zararlı genler almışım. Yani hem anneden hem babadan. Yani günlük yaşantımda bana işte bacaklarımda bayağı etkisi var. Ellerimde bayağı etkisi var. Görünüm yüz olarak görünümde etkisi var. Yani istediğim sadece tedavisi varsa eğer, yani şu an bilinmiyor, çok duyan bir doktor olmamış. Sorduklarımızda hep gittiğim doktorlar ben de ilk defa duyuyorum dedikleri bir hastalık. Eğer bir yerde bir tedavisi varsa diyorum, yani bir iyileşme gibi o ihtimalim varsa en iyi doktorlarla görüşmek, en iyi doktorlara iletişime geçmek istiyorum. Ya 15 yaşımda başlayan bir hastalık. 10 yıl araştırmalarımda 10 yıl süren bir hastalık olduğu için 25 yaşına kadar süreceğini düşünüyorum ama işte bilmediğimiz için tam görünüşe göre de aynı gibi gözüküyor her zaman yanında olduğum kişilerden. Ben de kendimi her zaman aynı gördüğüm için ya değişimi tam anlayamıyoruz değiştiğini. Ben fazla yürüyemiyorum. Dondurma dükkanında çalışıyorum işte. Dondurma gece çalışıyorum. İşim gereği fazla yürüdüğüm, fazla ayakta kaldığım bir iş. O yüzden ayakta fazla kalınca bacaklarımda ağrı sızı oluyor. Böyle uyuşmalar oluyor. Dinlenmezsem yani olacak gibi olmuyor bazen. Çevreden gelenler olsun. Mesela müşteriler falan geliyor. Esnafız yani. Müşteriler geldiği zaman söylüyor işte böyle sen ne oluyor yüzüne, uykusuz musun, her zaman uykusuz musun soruları geliyor böyle. Yüzüne bir şey mi oldu? Gözlerine ne oldu senin? Ya da mesela bir başka ülkede Afganlara falan benzetmeler oluyor. Benzetiyorlar böyle. O yönden sıkıntılarım oluyor. Garip bakıyorlar biraz. Garip bakmalarından da rahatsız olunuyor.
İşte o zaman durumu pek izah etme gibi durumum olmuyor çok. 20 yaşında olmama rağmen herkes bana 40 yaşında gibi muamele gösteriyor. Yüzümden dolayı. Bu da benim pek hoşuma giden bir durum değil. Buna bir çözüm istiyorum işte.